Sen ne yaptılar o? Dövdüler mi seni?
Evet.
Korktun mu o sırada?
Evet.
Ne yaptılar?
Beni havaya kaldırdılar. Ben pencereden salıyorlar.
Evet. Ne yapıyordular evinizde? Şey mi? Sıva mı yapıyordular?
Evet.
Kaç kişiydiler?
3.
Üç kişiydiler. Çok mu korktun sen?
Evet.
Peki doktora gittin mi?
Evet.
Neden öyle yaptılar?
Bilmiyorum.
Sen Arapça ağlayıp yalvarıyordun onlara. Ne diyordun?
Beni bırak.
Bırak diyordun.
Onlar bırakmıyordular değil mi?
Evet.
Hangi odada yaptılar seni?
Birinci kat.
Gel bir göster onu bize.
Nasıl oldu olay?
Buraya geldim.
Buraya geldim.
Hı.
Oyun oynayacaktım.
Onu oynayacaktım.
O beni
Sonra beni çaldılar.
Hı.
içeri aldı.
İçeri aldılar.
Hı hı.
Küreki çıkardı.
Sonra küreki çıkarttılar. Beni öldürmeye başladı.
Dövdüler mi seni? Neyle dövdüler?
Evet. Kürek, maslar.
Maslar.
Sana Arapça ne diyorlardı? Seni öldürmek mi istiyorlardı?
Evet.
Ne diyorlardı sana Arapça?
نذبحك.
Sizi
بالعرب söyle. قول نذبحك.
عن بالعرض
قولوا نذبحك. بالعرب söyle, بالعرب. قولوا
diyor seni öldüreceğiz.
Vallahi olay, ben Urfa'dayım. Bu olay 15 gün mü, 20 gün civarında olmuştu ama bir bilgilerimiz yok. Bizim inşaatta elektrik yok. Çocuk bunun bir büyüğü. Bu Suriye'nin yaptıklarının çocuğunun bir büyüğü.
Evet.
Onu götürmüşler. Ha şu çocuk, Ali Bey. Şu çocuğu çağırmışlar. Demişler ki bizim telefonlarımızda şarj yok. Bu telefonlarını komşuya götür, herhangi bir yere götür, bir şarj olsun. Çocuk da bu Suriyelilerin telefonlarında hep oyun moyun vardı. Bu da dedi ki bir oyun bulayım, ben telefonuma aktarıyorum. Video olarak aktarıyorum. Bu çocuk kendi kardeşinin videosunu görüyor. Kendi telefonuna aktarıyor. O kendi bunu Suriye'deki olan videoyu onu da silmiş. Kardeşine gülmesinler diye Türk çocuğuna oyun yapma, Türk çocuğuna oynadığımızı başkasına göstermesin diye bu videoyu almış. Onu silmiş.
Onlar fark etmemiş tabii.
Onlar fark etmesin, başka yerde göstermesinler diye. Hemen bu kendi telefonuna çekmiş, eve koşarak gelmiş. Anne baba bak bu Suriyeliler bize ne yaptı, kardeşime ne yaptıklarını bir görün. Orada ben de Urfa'dayım, anası bakırıp çağırıyor. Çabuk gel. Bak gel nasıl yap, benim çocuğuma ne yapmış, öldürmeye teşebbüs etmiş. Ben de yola geliyordum. Hı?
Sigarayı şey.
Yola geliyor, yolda geliyor, hatta kaza da yapacaktım. Korkumdan yani acaba çocuğa ne oldu, ne etti. Neyse ben geldim buraya. Suriyelileri de Dedim belki inşaatta bulayım. Suriyeli'de de geldim de onlar da fark etmişler. Suriyeli'de de inşaatta bulamadım. Kaçıp gitmişler. Şu anda da biz de savcılık, jandarma, emniyet, herkesten yardım istiyoruz. Başka çocukları gelmesin, analar ağlamasın, babalar ağlamasın bu Suriyeli hakkında. Bu nedir, ne ettiklerini hiç kimse bilmiyor. Yani ne yapacağımızı şaşırdık.
Peki çocuğun,
Bunları alıp kapıya attılar. Ya biz bunlara yemek yediriyoruz, su içtiriyoruz, ihtiyacını görüyoruz ama demek ki bunlar insan değildir. İnsanlık dışı bu çocuğa yapmışlar. İnsanlık dışı yani. Hayvan bile yapmaz bu işi.
peki çocuk halen korkuyor mu?
Vallahi çocuk şu ana kadar 20 gün oldu. Biz diyoruz inşaata gel, belki senden bir şey isteyelim. Köyden getireceğim herhangi bir malzeme. Çocuk diye ben gidemiyorum. Bize de anlatamıyor. Demek ki onları uyarmışlar. Sen bu yaptıklarımızı anlatırsan biz seni öldürürüz. O çocuk da şu anda siz gelmeseydiniz bu inşaata gelmezdi. Gitmiş ablası okuldan getirmiş, zorla getirmiş. Aslında gelmezdi. Öğretmenlerin de bilgileri de var.
Ha, siz bu insanların yakalanmasını istiyor musunuz?
Kesinlikle. Kesinlikle.
Peki bu korkusunu nasıl yenmeyi sağlayacaksınız?
Vallahi onu da ben de bilmiyorum. Doktora da götürdüm. Dahiliye doktoruna götürdüm. Psikiyatri doktoruna da götürdüm. Onlar da not attılar, not aldılar, sisteme koydular. Dediler bir hafta sonra tekrar kontrole getirin. Ona göre bir ilaç mı ne gerekiyorsa yapalım.
Peki yani korkuyor mu geceleri falan nasıl?
Korkuyor. Korkuyor. Yataktan fırlıyor.
Videoda belki izlediğiniz gibi çocuk bayıldı orada.
Yataktan fırlıyor.
Yani
Şoka giriyor.
Ha.
bayılsaydı, tam bayılsaydı burada gömer bırakırlardı yani.
Şimdi ne diye? Şimdi gene ne diyecekler? Diyecekler biz çocuklar geri yakalanırsa biz çocuklarla şakalaşıyoruz, yalan söylüyorlar.
Siz onları nerede buldunuz o işçileri?
Bizim burada bir kalıpçımız var. Kalıpçı da Türktür, Türk vatandaşı.
Evet.
O kalıpçı duvarcı da yanında var, duvar örüyor. O duvarcı onları tanıyor. Ya da bunlar sağlamdır, burada bir sıkıntı gelmez. Biz onları güvenerek biz buraya aldık.
Kaç gün çalıştılar bu inşaatta?
20 güne yakın.
Çalıştı.
Hatta belki de fazla.
Peki haber gönderdiler mi? Yani şey hatalarını telafi için falan.
Ha şu anda da hı?
Hatalarını telafi için falan haber gönderdiler mi?
Kesinlikle. Kesinlikle. Hatta şu anda da bazı bir iki sefer de beni rahatsız etmeye de başladı telefonla.
Ha, tehdit mi ediyor?
Ha, tehdit ediyor. Ha, tehdit ediyor. Beni telefonla, başka telefonları bulup kendi arkadaşlarına, akrabalarına yani onların telefonlarını alıp kendi telefonları kapalıdır. Başka telefonlarda beni arıyorlar. Şu anda da beni rahatsız ediyorlar.
İsimlerini falan biliyor musun?
İsimlerini biliyorum. Telefonlarını biliyorum.
Devletimiz iyilik yapıp buraya alıp iş imkanı veriyor, iş veriyor. Sağlık konusunda, iş konusunda her şeye yardımcı oluyor. Gerek Cumhurbaşkanımız, Başbakanımız hep öneriyor işte Suriyelilere iyi bakın, iş verin. Biz de bunu iyi niyetle yapıp burada iş verip çocuklarımıza gördüğünüz gibi belki video izlemişsinizdir. Gelip burada işkence yapıyor. Onun için buna çözüm bulmasını istiyoruz. Yani herhangi bir şeyde bir yere toplayıp mesela tampon bölgesi gibi bir şey yapıp Yani buradan uzaklaştırmasını istiyoruz. Çünkü her yerde Suriyeli var. Kim hırsız, kim katil, kim şey, yani kimin ne olduğu belli değil. Anladınız mı?
Ne yapıyordular o sırada işçiler burada?
O yüzden burada çalışıyorlardı. Çocuk gelmiş yanlarına. Gördüğünüz gibi çocukla şey yapıyor, eğleniyorlar. Birbirlerine atıyorlar. Kürekle korkutuyorlar. Yani videoyu izlediğiniz gibi şey yapmışlar.
O görüntüleri nasıl buldunuz?
Kardeşi gelmiş onlardan müzik alıyormuş.
He.
Müziği atarken videoları da atmış yani oyun falan var diye. Evde görünce biz de gelip gösterdi bize. Biz de baktık.
Gönderin telefonlarımıza.
Evet, kendi telefonlarda müzik aleti.
Evet, kendi telefonundan. O yüzden yani bir çözüm bulmasını istiyoruz. Başka çocukların canı yanmasın diye.
Peki çocuğu tedavi için hastaneye falan götürdünüz mü?
Hastaneye götürdük evet. Çocuk da ilaç falan yazdı. Çocuk pek korkmuş dedi. O yüzden çözüm bulmasını istiyoruz bunları. Gerek bakanlarımıza gerek Sayın Cumhurbaşkanımıza bu işe el atmasını istiyoruz.